Bu Ramazan'da kendiniz ya da sevdikleriniz için yapacağınız alışverişlerde hem cebinize hem sofranıza bereket katın diye 23 Nisan'a kadar bonus üyesi marketlerden yapacağınız 500 lira ve üzeri ilk alışverişinize 60 lira, sonraki her ikinci alışverişinize de 60 lira, toplam 300 lira bonus kazanın. Üstelik Garanti Pay'e özel ekstra 20'şer lira, toplam 400 lira bonus fırsatı Bonus Flash'ta. Ramazan'da toplam 400 lira bonus için ilk harcamadan önce hemen katıl butonunu tıklayın. Bu fırsatı kaçırmayın. Birlikte nice Ramazanlara.
Kıyafetleriniz zamanla yıpranıp soluyor mu? Her defasında yenisini almaya gerek yok. Şimdi yeni Perwoll yenilemeyle sahip olduklarınıza daha iyi bakın. Kıyafetlerinizin rengini korurken onları nazikçe temizler. Kıyafetleriniz için 3 kat daha uzun renk ve doku koruma. Modası geçmez. Yeni mi? Hayır, Perwoll yenilemeyle yıkandı.
Lipton Tek Dem. Sen karıştırdıkça o demini hemen alır.
Deme oturdu.
Ramazan erzak paketi 234 lira 90 kuruşa. Hem şokta hem cepte şokta.
Ülker çikolatalı gofretten yepyeni bir lezzet. Türkiye'nin bir numaralı gofreti yeni çeşidinde İngiltere'nin bir numaralı bisküvisinin lezzetiyle buluştu. Ülker çikolatalı gofret McVitie's bisküvili çıktı. Bu yeni çıtır lezzeti denemeyen var mı?
Yeni Clearman 3'ü bir arada. Baştan aşağı güçlü bir bakım için 3 ihtiyaca tek çözüm. Kepekten arınmış saçlar, temiz bir yüz ve ferah bir vücut için erkeklere özel tasarlandı. Yeni Clearman 3'ü bir arada. Üçlü etki, güçlü bakım.
Mini, mini, mini.
Magnum Mini. %100 Magnum hazzı mini boyunda. Magnum Mini. Haz her anında.
Domestos mutfaklara gelince ne mi olacak? Sürpriz konuklar olacak. Hamurlar açılacak derken yeni Domestos Bioaktif Mutfak maksimum hijyen sağlayacak. Klor, paraben ve boya içermeyen özel formülüyle yemek yapılan yüzeylerde rahatlıkla kullanılıyor. Domestos Bioaktif Mutfak. Mutfakta maksimum hijyen.
Dove sıradan sabundan farklı mıdır? Yüzünüzün bir tarafını sıradan sabunla, diğer tarafını Dove Cream Bar'la yıkayın. Sıradan sabunla yıkanan taraf daha kuruyken, Dove'la yıkanan taraf yumuşacık ve pürüzsüz. Çünkü Dove farklıdır. 1/4 nemlendirici krem içeren formülüyle cildinizi kurutmadan temizler.
Yeni Cif Krem Sprey Limon. Yağ lekeleri ondan saklanamaz. Güçlü ve etkili yağ çözücü formülüyle asla çıkmam diyen yağ lekelerini söker alır, ovalama gerektirmez. Akıllı köpük teknolojisiyle yağ lekelerine derinlemesine hücum eder. Yemek hazırlanan her yüzeyde temizlik değişmez. Cif. Olay lekeleri kolay çıkarır.
Elidor anında onarıcı bakım serisi ile yıpranmış saçlara elveda. Protein, seramit ve C vitamini içeren süper blend formülü ile saçlarınıza derinlemesine nüfus ederek hasar görmüş bağları yeniden yapılandırır, saçlarınızı 5 kata kadar güçlendirir. Gelecek yıpranmalara karşı koruma sağlar. Elidor, Türkiye'nin bir numaralı şampuan ve saç kremi markası.
Yumoş deterjan gücü hep seninle kalsın. Yumoş deterjan doğal kaynaklı Profiber teknolojisiyle dokuları onarır, renkleri korur. Derinlemesine temizlenen giysiler uzun süre yeni gibi kalır. Yumoş deterjan. Renk korumada daha iyisi yok.
Bu reklamda gördüklerinizi deneyin.
Yani daha az yaprak kullanmayı. Ama Papya'yla. Çünkü Papya kalitesiyle daha az yaprak yeter. Papya. Çünkü daha iyisine layıksın.
Regliyken doğallık isteyenlere organik pamuk içeriğiyle yenilenen Molped Pure and Soft. Cildinize %100 iyi gelir, yumuşaklığıyla %100 rahat hissettirir. Biz pedimize değil, pedimiz bize uyacak. Molped'den kız sözü.
Ağız sağlığı sürekli koruma gerektirir. Colgate Total, çinko ve arginin içeren formülüyle dişe mıknatıs gibi yapışarak 12 saat süren koruma sağlar.
Cevap Colgate Total.
Colgate Total. 12 saat süren etkin koruma.
Kırık saç uçlarımı Gliss Split Hair Miracle dene. Yoğun bakım yapar, anında yumuşatır, kırık saç uçlarını mühürler. Güçlü ve bakımlı saçlar için. Gliss, bakımlı saçlar aşkına.
Domestos mutfaklara gelince ne mi olacak? Sürpriz konuklar olacak. Hamurlar açılacak derken yeni Domestos Bioaktif Mutfak maksimum hijyen sağlayacak. Klor, paraben ve boya içermeyen özel formülüyle yemek yapılan yüzeylerde rahatlıkla kullanılıyor. Domestos Bioaktif Mutfak. Mutfakta maksimum hijyen.
Ramazan erzak paketi 234 lira 90 kuruşa. Hem şokta hem cepte şokta.
Bianco Stella, her yeri boya, her şey boya. Bianco Stella.